Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta ben bir dedektifim ve bir suçluyu bulmaya çalışıyorum. Kendisi bir yağmacı. Zombi var. Zombi, hayır. Hayır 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 hayır. Öldü lan, yandı. Suçlu buraya kaçtı ama göremiyorum. Nerede? Hı? Bu ne? Bu bir ev. Belki suçlu buradadır. Hemen bakmam lazım. Bu eve hızlıca gireceğim ve bakacağım ne olduğuna. Evin altından zombi sesleri geliyor. O yüzden biraz tırsıyorum. Tamam, hızlıca eve gireceğim ben. Ve bakacağım ne olduğuna. Girelim de kapı neden açık? Tamam, bunu sorgulamayacağım ve eve gireceğim. Hiçbir şey yok. Dur bir dakika, yukarıda bir yer var. Acaba yukarıdaki yer ne? Hayır, yere düştüm, olamaz. Buradan daha çok sesler geliyor. Canım çok az, hemen altın elmamı yemen gerek. Yedim. Hemen yürüyüp bakacağım ben buraya. Hı? Burada bir demir kapı var. Acaba demir kapının arkasında ne var derken bir zombi var, olamaz. Hayır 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 hayır, hayır. Biraz korkuyorum. Hayır, ben netherite kılıncım var ve onları yok edebilirim. Evet, açacağım kapıyı. Evet, gireceğim. Hayır hayır hayır, vuramaz ki. Ha- hayır. Hayır hayır, altın elma yedim. Hayır hayır, olamaz, vurma vurma. Hayır vurma, lütfen vurma. Hayır hayır hayır, iki kişi oldum. Hayır hayır hayır. Alın. Hayır, olamaz olamaz. Dört canım kaldı, olamaz olamaz. Hayır hayır. Hayır lütfen yapmayın. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, laser sesimi giyeceğim. Hayır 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 hayır, vurma lütfen vurma. Allah Allah, hayır hayır, bir canım kaldı, olamaz olamaz olamaz. Bir canım kaldı, olamaz olamaz. Bir canım kaldı, hayır hayır, lütfen vurmayın. Hayır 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 hayır. Öldürdüler beni. Hızlıca eşyalarımı götürüp zombileri öldürmem gerek. Evet, bu evi buldum. Ve evet, hızlıca girip kendi eşyalarımı götürmem gerek. Çok hızlı olmalıyım, çok. Hemen bir bakacağım. Zombiler aşağıda mı yoksa değil mi? Evet, galiba değiller. Hızlıca eşyalarımı götüreceğim ve onların işini bitireceğim. Evet orada, hayır hayır hayır. Evet, kılıcım geldi. Al lan, al al. Hayır hayır hayır, al al. Üç canım kaldı. Oh, işlerini bitirdim ben onların. Hemen zırhımı giydirip. İşte bu. İşte bu. Şöyle kalkanı da koyayım. İşte bu. Zombi sesleri de gelmiyor sonunda. Evet, biz bakacağız zombiye. Bakalım burada zombi var mı? Yok. Evet, yok. Ama yine de ses geliyor. Ben yine de gireceğim ama hiçbir şey yok. Burayı kazmayla kıracağım. Belki burada zombiler vardır. Ee, galiba yok ya. Evet, yok. En iyisi benim geri dönmem. Taşları şöyle düzgünce koyalım. Evet. Ben geri dönüyorum. Ben bir de e, sandık görmüştüm zombilerle savaşırken. Bakalım ne çıkıyor. üç tane altmış dörtlük blok çıkıyor. Evet, buradan çıkabiliriz. Hatta yukarıya bile çıkabiliriz. Blokları koyarak çıkalım arkadaşlar. Evet, koy koy koy. Evet lan lan. Evet, çıkalım. Evet, buraya geldik. Evet, yine çıkalım. Lan ne oğlum, evet. Lan meşalenin ben.
Evet, hemen çıkalım ve bakalım ne var. Evet, yürüyelim. Bu ne? Ne? Milimetre uzakta mı? Ne yani? Milimetre uzakta ne olabilir? Yani suçlu milimetre uzakta olabilir mi? Yani milimetre uzakta hangi tarafa milimetre gideceğim? İşte ben de onu düşünüyorum yani ne yapacağız? Bence arkaya, arkada gideceğiz ya. Bence öyle ya. O yüzden buradan gideceğim. Bence yüzde yüz e, buradan bin metre gitmemiz gerek. Bence evet, hızlıca gidiyoruz. Evet, gidelim. Ben bulacağım arkadaşlar. Ama bir metre uzakta gidip geliyorum. Bir metre uzağa geldim, böyle bir yerdeyim. Yani ne olabilir? Yani burada değil adam. Yani bence yanlış anladım. Suçlu acaba nerede? Ne oluyor lan? Lan o ses geldi. Ses geldi. Buradan geldi. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan lan o suçlu yağmacı. Gel lan buraya. Ulan senin ben. Al lan. Al lan. Ne oluyor? Hayır hayır vurma. Hayır hayır. Vurma lan. Hayır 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 evet ve işim bitti. İşte bu. İşte böyle ölürsün. Bir videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. O zaman hoşça kalın.